Gerek yok. Demiroğlu ailesi olarak herkese merhaba değerli misafirlerimize, hayırlı akşamlar diliyorum. Can geldi bugün. Can Kemer'den geldi. yüz on iki köfteyle dört bin T L ödülünü bir daha kıracağım dedi.
Bir tane çatal alabilir miyim?
Hemen bir çatal.
Ya da elle yapalım.
Nasıl istiyorsan. Çatalla gönderin. Olması lazım ama. Şöyle bıraktım Can. Can sıcaktır biraz.
Biraz burada soğusun. Başlat.
Tamam, bekliyoruz Can. Değerli misafirlerimiz hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz tüm misafirlerimize. Özlem Hanım hoş geldiniz. Selamlarımız olsun tüm misafirlerimize. Bugün yüz on iki köfte kırılacak diyoruz. yüz on üçlere gideceğiz köfte için. Can geldi. Daha önce çöp şiş yarışını kırdı. Bugün de köfte yarışını kıracak. Evet, al sana salatan. Karalahanasız.
Başlat abi.
Ben hazırım diyor musun?
Hazırım.
Köftem nasıl bu arada Can?
Çok lezzetli.
Çok teşekkür ederim. Can, başlatıyorum o zaman. beş, dört, üç, iki, bir. Bol şans diliyorum. Değerli misafirlerimiz hoş geldiniz. Buradan bol bol paylaşım yapabiliyorsunuz. Teşekkürler Orhan abim, hoş geldin. Seviliyorsunuz. Lavaşın da geldi bu arada Can. Hazırsın, bomba gibisin. Evet, Can ilk önce taktiği bir, bir defa çok hızlı gittiği için son yirmi tane de yapamadı. Osman abim Almanya'ya selamlar olsun. Çok çok özledik seni. Selamlar olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun tüm misafirlerimize. Yerimiz Antalya'da değerli misafirlerimiz. Yerimiz ve şubelerimiz Antalya'da. Çok şeffaf olarak sizlere canlı yayınlarımızı yapıyoruz. Rekoru kazandığı şekilde alıyor parasını gidiyor. Daha önce Can aldı. Çöp şişte dört bin T L ödül almıştı. Bugün de dört bin daha alacağım dedi. Nevşehir'e selamlar olsun. Orhan abime selamlar olsun. Ramazan Topuz teşekkür ediyorum. Hamza Er Yüksel teşekkürler, selamlar olsun. Haydi bakalım sizlere bağlanacağız. Bol bol paylaşım yapmayı unutmayalım. İsmail abi hoş geldin, teşekkür ederim. Pınar Hanım hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyoruz tüm misafirlerimize. Murat Cabri hoş geldin. Paylaşım yapmayı unutmayalım değerli misafirlerimiz. En çok paylaşan, yorum yapan, beğenen bir misafirimize ne mi veriyoruz? iki yüz T L hediyemizdir. Canlı canlı hediye ediyoruz. Biliyorsunuz her yarışmada söylediğimiz gibi canlı canlı hediyemizi söylüyoruz. Sonradan WhatsApp'tan bizlere ulaşıyorlar. Çok teşekkürler, çok teşekkür ederim tüm misafirlerimize. Nesrin ablacığım hoş geldin. Selamlarımız olsun. Hayırlı akşamlar. Evet. Bu sefer de yavaş gidiyorsun. Dikkat ettim de. Bak şimdiden söyleyelim. Dakikan yetmezse karışmıyorum. Özlem Aydoğdu hoş geldin. Selamlarımız olsun. Lavaş, ufak bir lavaş gösterebilir misin? Lavaş bu. Başka bir şey yok. Ufacık bir lavaş.
Fırat abi hoş geldin. Fırat Tatar abim hoş geldin. Selamlarımız olsun. Çok teşekkür ederim. Yeni gelen, yeni gelen misafirlerimiz, en çok paylaşan, yorum yapan, beğenen bir misafirimize iki yüz T L hediyemizdir. Canlı canlı hemen bildiriyorum. Canlı canlı hemen yarışmayı bildiriyorum. Selamlarımız olsun. Evet bugün çılgın. Evet Fatih Taşarası geldi. Rekortmenlerin ağ babası diyorum. Kralı kralı o da. Çünkü üç yüz seksen üç tane yedi. Erkeklerde en iyi yiyenlerden biri. üç yüz seksen üçte hemen hemen erkek dünya rekoru kırdı. Selamlar olsun tüm misafirlerimize. altı yüz taneye gelecek bu arada Fatih Taşarası altı yüz. Araba yarışı için gelecek. Bekliyorum Fatih abi seni. Tam elli tanesini hiç çiğnemeden yuttu bu arada Fatih Taşarası. Hiç çiğnemedi. Direkt yuttu. Mersin'e selamlarımız olsun. Sonsuz teşekkürler değerli misafirlerimiz. Paylaşım yapmayı unutmayalım. Paylaşım yapmayı unutmayalım. Haydin bakalım diyoruz. Ramazan Yılmaz abi hoş geldin. Fulya Şahin hoş geldin ablacığım. Selamlar olsun. Orhan abim selam olsun sana da. Çok teşekkür ediyorum. Orhan abim paylaşmayı unutmayalım. Gruplarda en çok paylaşan, yorum yapan, beğenen bir misafirimize bizlerden ne mi var? Ödüllerimiz var, ödüllerimiz. Biz de buradayız. Hemen şöyle bir yayın çekimi yaparız. Selamlar. Tabii ki buradayız. Araba yarışı için geleceğim. Abi B M W seni bekliyor. Baba sen de hoş geldin. Çöp şişlerin mekanın sahibi yeni geldi diyor. Hemen şöyle gösteriyorum. Toprak. Baba. Hoş geldin. Aslan baba, o da yeni çöp şişi. Artık babadan oğula devredeceğiz. Yeğenlere devredeceğiz. Oğullara devredeceğiz.
Niye aldı çocuğu ya?
Bartu sal gelsin. Sal gelsin. Tam çekimi al oradan. Geliyor geliyor geliyor. Çekimi al. Baba. Bibası bibası diyor biba. Hoş geldiniz değerli misafirlerimiz Konya. İlleri alabilir miyim? Hangi illerden yazıyorsanız illere selamlarımız olsun şimdiden. İlleri istiyorum. Konya selamlarımız olsun. Hoş geldin. Yağcı'ya selamlarımız olsun. Evet Eskişehir Orhan abi hoş geldin. Gökhan Bey Manisa'ya, Soma'ya selamlarımız olsun. Adana yazıyor. Cem abi hoş geldin, selamlarımız olsun. Çok teşekkürler. Antalya, Alanya'ya selamlar olsun. Fatih Taşarası abim. Seviliyorsun, seviliyorsun.
Nasıl hediye sallarım?
Selamlar olsun.
Yerimiz, şubelerimiz Antalya'da değerli misafirlerimiz. Yerimiz ve şubelerimiz Antalya'da. Antalya'da Kepez üstünden Korkuteli yoluna sapıyorsunuz. elli metre ileride sağdayız. Irmak Hanım Almanya'ya selamlar olsun. Seyfettin Bey Manisa'ya selamlarımız olsun. Gökhan abim hoş geldin. Soma'ya selamlar olsun. Özlem Hanım Almanya'ya, Konya'ya selamlarımız olsun diyor. Osman abi bekliyorum seni. Almanya Han Hannover'a Hannover'a selamlarımız olsun. Osman abim orada selamlar olsun. Çok teşekkür ederim. Tolga Güle, Güler Yüz İzmir'e selamlarımız olsun. Kayseri'den Ömer abi hoş geldin. Hasan abim Konya'dan gene yazıyorlar. Rıdvan abim Ağrı. Şu aralar Konya'yı görüyoruz. Bayağı takipçilerimiz var. Çok teşekkür ederim. Zafer İşeri. Teşekkür ediyorum. Tokat'a selamlarımız olsun Zafer abim. Heyecan yapma. Bir tık hızlan. Çok erken gittin. Daha çok yavaşsın, haberin olsun. Eski performansını göremiyorum sende. Göremiyorum. Babam. Antalya'ya selamlar olsun. Aydın Nazilli hemşerim yazıyor. Aydın'a selamlarımız olsun. Aydın Nazilli'ye selamlarımız olsun. Antalya'ya Ramazan abi selamlar olsun. Karşıyaka İzmir'den gene hemşerilerimiz Yunus abim hoş geldin. Manavgat'tan Muhammed abi çok teşekkür ederim. Bursa'dan Doğan abime selam olsun. Cengiz abim Almanya'dan. Almanya'dan maşallah çok takipçilerimiz var. Çok teşekkür ederiz. Bizleri çok mutlu ediyor. Manisa Turgutlu'ya selamlarımız olsun. Hoş geldiniz. Yarışmaya giren ben kazanırım diyen değerli misafirlerimiz ne mi yapıyorsunuz? Şu an izlediğiniz sayfanın ön yüzünde iletişim numaralarımız var. Oradan detaylı bilgileri alabilirsiniz. Oradan detaylı bilgileri alabilirsiniz. Bu arada yayına yeni gelen misafirlerimiz, en çok paylaşan, yorum yapan, beğenen bir misafirimize iki yüz T L. Çok erken. Çok erken. Ciddi misin?
Yok abi, yiyemeyeceğim ya.
Bu kadar erken mi?
Hiç yiyemeyeceğim. Ya şimdi yerim ama daha da zorlamayayım. Yiyemeyeceğimi anladım yani. Bir bu kadar daha var.
Yok, o kadar mı yok?
Yok abi, yok yok.
Ciddi misin?
Ciddiyim abi.
Çok erken, çok erken. Ben beklerim bak, süren daha var.
Köfte benlik değilmiş.
Çöp şişte rekor kırdım.
Ben çok şişim abi.
<laughs> Köfte nasıl? Bir daha soruyorlar.
Lezzet çok lezzetli ama demek ki bana uymuyor yani.
Bu arada, bu arada paylaşımlara devam edin. Hemen söylüyorum. Yayından yarım saat sonra kazanan misafirimizi ve çekilişimiz var. Çekilişimizi unutmayalım. Instagram'da çekilişimiz olacak. Bizi takip etmeyi unutmayın değerli misafirlerimiz. Çok güzel bir hediyemiz olacak Instagram'da. Çok güzel bir hediyemiz olacak. Yayında kalın ve siz inanın o kadar güzel bir hediye olacak ki herkesin beklediği bir hediye, çekilişimiz olacak.
Yani boşuna boşuna zorluyorum, anladın mı? Şu an kalmıyor. Boşuna zor.
Instagram'dayız.
Ölürüm yani.
Instagram'da sizlerle olacağız.
Ama çok lezzetli.
Çekilişimiz büyük bir çekiliş.
Vallahi lezzetli.
Teşekkür ediyoruz şimdiden herkese. Paylaşım yapmaya devam edin. Bizlerden ödülünüz gelecek. Güzel bir çekilişim olacak. Demiroğlu Meşhur Ortaklar Çöp Şiş Instagram sayfasını takip edin.
Yapma ya diyor.
Güzel bir çekiliş sizlerle olacak.
Kardeş ne oldu? Yiyeyim mi ben? Afiyet olsun.
Buyur abi. <laughs> Evet değerli misafirlerim, Can'a çok teşekkür ederim. Rekor kıramadı ama o rekortmenimiz.
Ben teşekkür ederim.
Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Samsun çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın efendim babaların güzeli. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.